Şu an elim baksana <laughs> hep yağ içinde kayıyor durmadan.
Kımıl kımıl.
Evet. Bizim bir karımız yok bu işten. Yani sadece bilgi amaçlı. Öğrenin, bilin, kendi yapın. Yani kendiniz yapın. Kendiniz öğrenin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda size ön arka fren balatası nasıl değiştirilir, onun hakkında e, uygulamalı bir şekilde göstereceğim size. E, öncelikle alet edevatlarımızdan başlayalım. Onları size tanıtayım. Şurada elimde sekiz anahtar var. sekiz yıldız anahtar var. Sonra on iki anahtar var. Cır cır derler ona. on iki anahtar. Bir de beş alyanımız var. En önemli alyanlardan biri bu zaten. Bize lazım olacak parça. Şimdi başlayabiliriz. Evet, şimdi öncelikle ön balatadan başlıyoruz. Tabii arkadaşlar ben bunları önceden değiştirdim. Ama arkadaşlara yardımcı olmak adına ön balatayı tekrar söküp tekrar takacağım. Artı bir de size tanıtmadığım bir şey daha var. Yıldız tornavida. Onu da çok kullanacağız. Lazım olacak bize. O da burada. Yıldız tornavida mı? Fren hidroliğini açtıktan sonra işlemlere devam ediyoruz. Fren hidroliğini açıyoruz. Bu kapalı olduğu zaman pistonu geriye itemezsiniz arkadaşlar. Şunları şuraya koyayım ya. Arada durdurabilirsiniz yani. Evet, şimdi açtık. Yavaş yavaş çeviriyoruz. Evet. Çevirdik mi? Şimdi bunu açıyoruz arkadaşlar. Şimdi beş alyanımızı da açtık. on iki anahtarla açıyoruz. Hemen. Çünkü bu vidalar aynı bu şekil olması lazım ama burada alyan vida vardı. Şimdi bunu buradan çıkartıyoruz arkadaşlar. Bunu buradan çıkarttık. Balatamızın hali bu. Şimdi buradan buradan nasıl sökeceğiz derseniz de şu sekiz anahtarla şuradan şunu açıyoruz arkadaşlar. Heh. Sonra bunu açtık mı abi? Bu şekilde açtık mı abi? Bak şimdi bunu buradan çıkartıyoruz. Elimize aldık. Bu biraz pis. Bunu temizleyeceğiz tabii takarken. Ben bunları daha önceden değiştirdim. Son hali bu balatamızın arkadaşlar. Evet.
Son hali bu. Bu gideri var yani şu anda. Çıkartma şeklimiz bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki dakikada söktük. Çok basit aslında. Şimdi bu vidayı oradan çıkarttık ya. V D kırkla benim en sevdiğim yağla şunu fışkırtıyoruz. Şunu güzelce bir sildik mi? Tekrar siliyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Bunu. Şimdi bu bunun son hali bu. Şimdi birazdan bunu parlatacağız. Evet arkadaşlar. Son halimiz zımparaladıktan sonraki son hali bu şekilde. Bakın. Parlattık. Bunu bu şekilde yerine tekrar takacağız şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi bunu parlattık. Hangi zımparayla parlattık diye merak ederseniz yüz seksen sekiz numaralı zımparayla parlattık bunu. Şimdi takma işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Zaten izinden belli oluyor. Değiştirdiğiniz zaman da çıkartırken de mutlaka kontrol edin. Bakın. Ona göre takın. Heh. Takmadan önce size az önce hidrolikten bahsettim. Bu hidrolik şu şekilde bastıracağız bunu. İçeri girecek. Tamam, yeteri kadar girdi bu. Bu şu an girdi. Genelde arkadaşlar bundan dolayı sıkıntı çekiyor. Piston yerine girmiyor, takamıyorlar. Niye takamıyorlar? Çünkü önce burayı açacaksın, merkezi. Ondan sonra burayı değiştireceksin. Pistonlar daha rahat girecek içeri. Olay bu kadar basit. Evet, balatalarımızı taktıktan sonra arkadaşlar, sonra şu mekanizmamızı geçiriyoruz. Şuraya. Şuraya bastırıyoruz. Şuraya bastırıyoruz. Şunu şuraya. Şunu da şuraya. Bu şekilde. Sonra buraya birazcık yağ sıkıyoruz. Tamam mı? Bu şekilde bunu yerine takıyoruz. Sonra bunları yerleştiriyoruz. Evet, bunu sıktık. Sıkmak, tork vermek önemli aga. Ondan sonra on iki anahtarımızı alalım. Şimdi bunu yaptık ya.
Bu ne?
O ne abi?
Bu balata temizleyici. Fren balata temizleyici. İşimizi gördük, bitirdik. Bunu bitirdik. Sonra hemen üste çıkıyoruz mekanizmayı kapatmaya. Şöyle. Mekanizmayı da şu şekilde contasını koyuyoruz. Üstüne beyaz dalgasını koyuyoruz. Üstüne de siyah dalgasını koyuyoruz. Bunu da bu şekilde bitirmiş olduk. Şimdi aynı şekilde arka balataya geçiyoruz. Arka balata biraz daha kolay olabilir. Evet arkadaşlar, şimdi Honda C B R yüz yirmi beş R motorumuzun arka balatasına geçiyoruz. Evet, şimdi hangi malzemeler lazım? beş alyan lazım. Bir tane de kurbağacık dediğimiz bu lazım. İngiliz anahtarı. Şimdi burayı açıyoruz önce mekanizmayı. Tamam mı? Bu mekanizmayı açtıktan sonra burayı açıyoruz. Sonra bunun etrafına biraz şöyle şey koyacağız. Bezden koyacağız şöyle. Kapatacağız. Tamam mı? Ondan sonra onu açacağız. Şimdi buraya da on anahtar kullanıyoruz. Contasıyla birlikte alıyoruz bunu. Buraya koyuyoruz. Sonra mekanizmamızı şuradan alıp öne koyuyoruz. Şu şekilde. Sonra yıldız tornavidamızla şunu açıyoruz. Yıldız tornavidamızla şunu açtık. Contamızı da aldık. Evet, buradan şunu çıkartıyoruz arkadaşlar. Bu ufak dalgayı. Burada karşımıza beş alyan çıkacak. Gördüğünüz üzere. Onu açıyoruz. Evet arkadaşlar, bunu da çıkarttık. En basiti bu demiştim zaten size. Bu kadar arkadaşlar. Sonra balatalar elimize geliyor. Şöyle oynuyor bu, tamam mı? Sıkışan balatayı herhangi bir şekilde bir sağa, bir arkaya, bir öne böyle çektirebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Bunları ben zaten daha önceden takmıştım. Hani size göstermek amaçlı tekrardan söküp tekrardan takıyorum. Şimdi tekrar takmaya geçiyoruz. Bu şekilde, yani normal.
Şuradan şunu geçiriyoruz abi. Bu şekilde. Böyle direkt şık diye giriyor. Çünkü buradaki piston zaten geride. Ben onu bunu açıp pistonu geri almıştım zaten. Balatayı da ona göre ayarladı kendini zaten. Sonra bunu taktık. Bunu bu tarafa doğru vuruyorum. Buna yer açılıyor. Tamam mı? Sonra bunu da takıyorum. Aynı şekilde. Bu kadar. Gördüğünüz gibi. Sonra ne yapıyoruz? Bu dalgayı takıyoruz oraya. Direkt böyle. Çok basit ya. Taklıyoruz. Sonra bunun dalgasını takıyoruz buraya. Ufak bir dalgası var bunun. Bunu da buraya taktık. Sonra balata spreyimizi sıkıyoruz. Gerçi zaten daha önceden vardı. Mekanizmamızı tekrar yerine takıyoruz. Tekrar mekanizmamızı yerine takıyoruz. Ondan sonra yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde yerine takıyoruz. Ondan sonra yolumuza bakıyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Bu kadar basit arkadaşlar. Sonrasında pompamızı vermeye başlıyoruz. Bakın. Bu pompa verme. Sertleşti. Aynı şekilde buraya da. Şimdi ilk vurduğum boş gibi oldu. Şimdi, şimdi sertleşti. Az önce daha çok iniyordu aşağı. Şimdi hiç inmiyor. Şu an tam oturdu yerine. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Çok basit balata nasıl değiştirilir? Ön arka fren balatası nasıl değiştirilir? Onu gösterdik size. Bugünlük bu kadar. Elimi de yarmışım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bitti.